Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Türkiye'nin ekonomi, toplum ve siyaset gündemini konuşmak üzere İYİ Parti kurucusu, Genel İstişare Kurulu üyesi, 27. dönem İstanbul Milletvekili Sayın Hayrettin Nuhoğlu ile beraberiz. Kendisi canlı yayında stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Nuhoğlu, vatandaşın gündemi zam zam zam. Yani 3 kere söylüyoruz çünkü bitmiyor, ardı arkası kesilmiyor. Seçimin hemen ertesinde bu zamların gelmesinin sebebi sizce neydi? Bu zamların sorumlusu kim?
Evet. Soru güzel çünkü göstere göstere bugünlere geldik. Gelirken takip edilen ekonomik model kaynaklı sorunlar arta arta bugünlere geldik. Sonuç itibariyle halk eziliyor. Bir taraftan memur maaşlarının artması, emekli maaşlarının artması, asgari ücretlerin artması sanki halkımızı rahatlatacak gibi görünürken arkasından hemen zam yağmaya başladı ve bunlar devam ediyor, edecek. Peki niye böyle oluyor? İsterseniz önce bir bugünkü gerçek duruma bakalım. Çünkü halk şu anda eziliyor. Ama en çok gıda konusunda eziliyor, kiralar konusunda eziliyor. Ve bu mevsim düğün mevsimidir. Düğün hazırlıkları dolayısıyla eziliyor.
Vatandaş da davetiye gelecek diye korkuyor. Çağrılsa hediye <laughs> ya küçük altın almak zorunda, gram altın onu da alamayacak.
Bravo, evet, evet, evet. Bunlara kısaca bir değinelim isterseniz.
Buyurun.
Şimdi en çok gıda konusunda fiyatlar sürekli artıyor. Bir türlü kontrol altına alınamıyor. Ama diğer taraftan da vaatler var. Vaatler devam ediyor. Enflasyonun kontrol altına alınacağı, hatta tek haneli rakamlara ineceği konusunda. Şimdi bu gıda konusunda elimde son 3 yıllık dünya gıda artış oranları var. Niye 3 yıl? Çünkü pandemi öncesiyle bugün.
Hı hı.
Pandemiyle birlikte dünyada tedarik konusundaki sıkıntılar, bazı üretim konusundaki sıkıntılar dolayısıyla gıda fiyatları arttı. Ama dünya ile bir mukayese ettiğimiz zaman 3 yıl sonra dünya ortalaması gıda konusundaki artışlarda dünya ortalaması %28.
Bu oran Avrupa Birliği ülkelerinde %30. Peki bizde ne kadar? Biz de Avrupa Birliği ile müzakere eden bir ülke olarak, yani dünya ortalaması Avrupa Birliği üyesi ülkelere yakın bir yerlerde olmalı iken bizde %266 artmış gıda ürünleri. Bu kabul edilir bir durum değildir. Dünya nerede, biz neredeyiz? Diğer taraftan kiralarla ilgili artış söz konusu olunca sınır yok. Bu sabah evlenmek üzere olan bir yeğenim var. Onunla konuştum. Çok yakın zamanlara kadar 5-6 bin lira civarında kiraların olduğu bir bölgede Anadolu yakasında 25 bin liraya ev tutmuşlar.
25 bin liraya.
Evet. Ve biz tutmasaydık diyor, yeni evlenecek başka insanlar vardı arkamızda, onlar sıra bekliyorlar. Bir taraftan demek ki yeterli konut bulunamıyor. Bir taraftan aşırı bir kira söz konusu. Diğer taraftan mağdur olduğunu söyleyen ev sahipleri kiraları artırmak için her yolu denedikleri bir dönemden geçiyoruz. 25 bin lira kirayı verecek olan Türk insanının orta gelir seviyesinin etrafında, belki biraz üzerinde olması gerekir.
Hı hı.
Peki orta gelir seviyesi dediğimiz orta direk var mı Türkiye'de artık?
Kalmadı.
Şimdi buna bakmamız lazım. Şu açıdan bakmamız lazım. Gene ben halkın içerisinde sürekli bu ekonomik konuları irdelemek istiyorum. Çünkü oradaki gerçek nedir? TÜİK'in açıklamasında uyuyor mu uymuyor mu buna bakmak lazım. Yaz mevsimi, biraz evvel düğünlerden söz ettik. Kısaca onlara da değineceğim ama yaz gelince çoluk çocuk dondurma yemek istiyor. Yani dondurma o kadar yaygınlaştı ki artık ailenin bütün fertleri de istiyor. Dondurma pratik olarak alındığı zaman da bir top diye tabir edilen bir top konduğu zaman o yetmiyor. İki top, üç top konabiliyor. Ama o bir topun fiyatı bile en düşük yerlerde, belediye tesislerinde bile 15 lira. Ortalama yerlerde 30 lira, pastanelerde, kafelerde 40 lira civarında. İki top koyduğunuz zaman 70-80 lira. Yani 4 kişi, 5 kişi gittiğiniz zaman 300-400 lira dondurma parası vermek zorundasınız. Kaç defa alabileceksiniz bunu? Ama çocuklar durmaz, çocuklar istiyor dondurmayı. Bu fiyatlarla normal aile hayatının devam etme ihtimali çok zordur.
Düğün dedik. Şimdi ben çok sayıda düğüne davet ediliyorum. Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Ama itiraf etmeliyim ki artık gidemiyoruz hepsine. Yetişemiyoruz. Çünkü Türk kültüründe düğünlerde mutlaka gücün oranında bir hediye, ki bu hediyenin en önemlisi takıdır. Bir şeyi takman lazım, bir hediye vermen lazım. Biraz inceledim bu işi. Esasında evlenecek çiftin ev kurması nasıl mümkündür diye baktım. Beyaz eşya fiyatlarını araştırdım ve gördüm ki neredeyse artık evlenmek imkansız hale gelmiş. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, televizyon, süpürge, temel malzemeler. Bunlar olmadan ev kurulmuyor. Diğerlerini hiç söylemiyorum. Kapkaçak, yatak, perde, halı vesaire falan bunlar değil. Sadece bu temel ürünleri en düşüğünden en pahalısına gibi bir ortalama fiyat çıkartmaya çalıştım.
Hı hı.
Beyaz eşya denilen bu ürünleri yeni evlenecek bir çiftin alıp evine koyması için ortalama en az 100 bin liraya ihtiyaç var. Buradan başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra düğün ya nikah salonunda yapacaksın. Orada işte takılar başlıyor. Ya da eğlenceli bir açık alanda veya kapalı salonda düğün yapacaksın. Bu durumda da gene giden misafirler, yakınları bir şeyler takmak zorunda. Orada da nedir altın fiyatlarına diye baktım. Öyle bir manzarayla karşılaştım ki yani şaşılacak bir şey. Biz bu partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçmeden önce altın fiyatlarıyla bugünkü altın fiyatlarını mukayese etmeye çalıştım. Hiç iç açıcı bir durum yok. Eskiden tam altın takılırdı. Bu yarıma düşmüştü, çeyreğe düşmüştü. Yani bir grama hadi neyse, şimdi bir gramın yarısı bir gramın çeyreğe çıktı.
Evet, maalesef.
Altın takmak için. İyi de bu altını almak kolay mı? Hiç de kolay gözükmüyor. Çünkü fiyatlar zannedildiği gibi değil. Mesela bu partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçmeden önce bir altın almaya gittiğiniz zaman bir gram altını hemen 2018 Mayıs'ından söz ediyorum.
Hı hı.
160 lira civarındaydı bir gram altın. Şimdi 1800 lira civarında, zannediyorum 9-10 kat gibi bir artış söz konusu. Şimdi diyor ki bazıları, özellikle iktidar yanlısı siyasetçiler çoğu zaman diyor ki hiç bunlara bakmayın. Eğlence merkezleri dolu, turistik tesisler dolu, işte düğünlere hep insanlar gelip bir şeyler takıyor. Bakmayın siz bunlara. Aslında burada onların görmek istemedikleri çok önemli bir husus var. Milletimiz fukaralaştı. Orta direk, orta kesim neredeyse yok olmak üzere. Orta kesim yok olurken yoksulluk kesimine doğru yaklaştırılarak yok oluyor. Bu eğlence yerleri, turistik tesisler vesaire falan halkımız borçlu yaşamaya alıştırıldı. Ayıp olmasın diye insanlar borçlanıyor. Tatil vesaire yerlerine de birçok insan gidemiyor. Çok küçük oranda insan gidebiliyor. Ama o gidenlerin de borçlanarak gittiğini biliyorum. Gene bazı mecburiyetlerden, aile içerisindeki sıkıntılardan kaynaklanan mecburiyetlerden gidiyorlar. Yoksa bolluk içerisinde mutlu bir şekilde tatil yerine giden, tatil yapan insanımız neredeyse yok gibi. Gelelim bu düğünlerdeki takılardan dolayı insanların karşılaştığı sorunlara ben şahit oluyorum ve büyük bir kısmı para takmaya çalışıyor. Artık altın takamayınca ne yapıyor? İşte zarfın içerisinde koyduğu para 200 lira. İyi de bu 200 liranın değerini incelediğimiz zaman partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimizden bu yana bakınca gene korkunç bir kayıp söz konusudur. Yani orada şimdi fiyatlar arttı, asgari ücret arttı, bilmem ne arttı falan diye bakıldığı zaman ben onun da mukayesesini yaptım. Mayıs 2018'de asgari ücretle ne kadar altın alınıyordu veya ne alınabiliyordu, şimdi ne alınıyor? 2018 Mayıs'ta asgari ücret 1603 liraymış ve 9 tane gram altın alınabiliyormuş. Şimdi asgari ücret 11.400 lira. Daha başındayız. Ekim, Kasım, Aralık yıl sonuna kadar bu asgari ücret böyle kalacak ama altın fiyatları ne olacak?
Şu anda bile bu asgari ücretle sadece 7 tane gram altın alabiliyorsunuz. Bu kadar zaman içerisinde asgari ücret yeni artmasına rağmen 2 tane gram altın kayıpta asgari ücretliler. Efendim işte altın dünyanın her yerinde artıyor. Artıyor mu? Biraz artıyor. Altının onsu 2018 Mayıs'ında 1296 dolar imiş. Bugün ne kadar? 1920 dolar. Artmış ama birazcık artmış. Ne kadarcık artmış? Yarım kat artmış. Peki bizde ne kadar artmış? Yani o dönemden bu döneme 9 kat, 10 kat artmış. Dünya ile beraber artmış olsa bir itirazımız yok.
Hı hı.
Ama bizde dünyada altının onsu artıyor, altın artıyor. Dolar artıyor, altın artıyor. Petrol artıyor, altın artıyor. Bizde her şey her zaman artıyor. Bunun ölçüsü bozuk, ayarı bozuk. Onun için bunlara ben dikkat çekmek istedim. Dolayısıyla bu yaz dönemi içerisinde gelen zam yağmuru devam ediyor, edeceği de benziyor. Bunun bir sorumlusunu bulmak lazım. Sorumlusu Türkiye'yi yönetenlerdir. Başka yerde aramaya lüzum yok. Çünkü daha düne kadar Türkiye ekonomi modeli yok muydu? Bununla biz uçacaktık. Ama Türkiye ekonomi modeli uygulana uygulana geldiğimiz yer bugün ekonomiyi teslim edildiği, Mehmet Şimşek diyor ki o Türkiye ekonomi modeliyle bu iş olmadı. Rasyonel zemine dönme zamanıdır ve biz döndük diyor, uygulamalara başlıyor. Şimdi burada dikkat çekmem gereken husus şudur. Mehmet Şimşek ekonominin başına geçti, bir adım attı. Merkez Bankası Başkanlığı değiştirdi, o kadar. Değiştiği Merkez Bankası Başkanı da BDDK'nın başına getirildi.
Evet.
Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki, daha yeni söylüyor 6 Temmuz'da. Programımızın 3 temel bileşeni var diyor. Mali disiplinin yeniden tesis edilmesi, enflasyonun orta vadede tek haneye düşürülmesi ve makro finansal istikrarın kalıcı hale getirilmesi için yapısal reformların gerçekleştirilmesi. Bunu söylüyor da Mehmet Şimşek, inandırıcı olamıyor.
Evet.
İnandırıcı olamadığını ben tabii çok yönlü araştırmak zorundayım. Öyle yapıyorum, takip ediyorum. Esasında şunu söylemem lazım. İYİ Parti ta başından beri, partiyi kurduğumuzdan beri Bazı konularda çok iddialı çalışmalar yaptı ve bunları sundu. Bunların en önemlisi ekonomik modelle ilgilidir ve bunun içerisinde kurduğumuz ekip çok mükemmel çalışmalar yaptı. Ve zaman zaman da Genel Başkanımız Sayın Akşener meclis kürsüsünde alın kullanın dedi. Ama tam tersini yaptılar. Şimdi geldiğimiz noktada o ekiplerin
Çok değerli isimler var. Yani İYİ Parti'de bu konuda Sayın Durmuş Yılmaz, Sayın Profesör Doktor Bilge Yılmaz değil mi?
evet vereceğim size örneklerini ama aynı zamanda gıda konusunda, tarım konusunda da inanılmaz bir kadromuz var.
Buyurun. Hı hı.
İnanılmaz güzel çalışmalar yapıldı. Bu işin nasıl çözülmesi gerektiğini ortaya koydu. Diğer taraftan konut konusunda, sosyal konut üretimi konusunda, kentsel dönüşüm konusunda inanılmaz çalışmalar yapıldı ve çok güzel projeler ortaya konuldu. Bunlardan faydalanılmadı. Şimdi Mehmet Şimşek bunu söylerken bizimkiler ne dedi diye baktım. 6 Temmuz'da Mehmet Şimşek programın 3 temel bileşenini ortaya koymuş. 7 Temmuz'da Durmuş Yılmaz, bütçe sadece gelirlerden mi ibaret? Gider tarafında söylenecek veya yapılacak hiçbir şey yok mu? Toplanan vergiler nerelere harcanacak diyor ve devam ediyor. Sözü verilen rasyonellik, akılcılık, şeffaflık, hesap verebilirlik henüz ortada yok. Çok ciddi sözler bunlar. Durmuş Yılmaz bunları ortaya koyuyor ve diyor ki Mehmet Şimşek sen boşa konuşuyorsun. Bilge Yılmaz'a gelince o da 2 gün sonra 8 Temmuz'da bu konuda bu zamlar üzerine diyor ki yaptıklarınızın bedelini halka ödetemezsiniz. Niçin halk ödeyecek bunu? Ortada hala eli yüzü düzgün bir istikrar programı ve bu programı hazırlayacak, uygulayacak kadrolar yok. Hatırlarsanız geldiğim ilk programdan itibaren aynı şeyleri söylüyorum. Kadro, kadro, kadro. Kadro ne? Donanımlı, becerikli, liyakatli kadrolar. Bir Merkez Bankası Başkanı değişti. Ne yapacağını göreceğiz. Ama tüik Başkanı yerinde duruyor. Diğer ilgili bütün kadrolar yerinde duruyor. Diyor ki Bilge Yılmaz, ortaya çıkan ağır faturayı adaletsiz vergi artışları ve yüksek enflasyon ile çalışan kesime ödetmeyi planlayan bir iktidarla karşı karşıyayız.
Sabundan, kitaptan, çocuk bezinden ek vergi alınıyor ama servetten elde edilen kazançtan vergi alınmıyor.
Evet.
Olabilir mi bu kadar haksızlık? İşte olabilir. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında olabilir. Ve diyor ki enflasyon hızla yükselecek. Çünkü döviz kurundaki %30'u aşan artış, getirilen ek vergiler, kur korumalı mevduat maliyetinin Merkez Bankası'na devredilmek suretiyle para basılacak olması enflasyonu daha da artıracak diyor. Plansız, programsız ve tutarsız bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Ülkeyi uçurumun kenarına getiren kadro ve zihniyet birkaç vitrin düzeltmesi dışında hala yerinde duruyor. Bu akıl bizi bu bataklıktan çıkartamaz diyor. Şimdi ben de diyorum ki bu işin sorumlusu Türk ekonomisini bugünkü duruma getiren yönetimdir. Yönetimin başında da bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisi vardır. Çünkü Türkiye ekonomi modeli uyguluyoruz dedi. Benim alanım ekonomi dedi. Bu işin başında benim dedi. Ama ne yazık ki yanında, etrafında bu işi bilen, donanımlı, yetenekli, liyakatlı, becerikli ne danışman var ne başka bir yetkili var. Dolayısıyla sorumlu Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisidir diyorum.
Efendim bu açıklamalarınız, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. Bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.